Oscar'la tekrar selamlar. Arkadaşlar şu elimdeki gümüşü, kurşunu ve içerisinde daha belki bilmediğim metaller vardır. Yani çünkü çok karışık bir şey bu. Değerli, değersiz olarak biz bunu aldıydık.
Bu parçaya dedektör sinyal veriyor değil mi?
Şimdi Tabii dedektör çok muazzam bir şekilde sinyal veriyor. Güzel ses çıkarıyor. Ama biz bunun içerisinde alışım gümüş de var, kurşun da var. Artık başka şeyler de vardır yani illaki. Şimdi Oscar'ın evvela normal değersizdeki olan tepkisine bakmak istiyorum. Evet, Oscar yönünü verdi. Geldim. Zaten metale yanaşmadan verdiği tepki bu. Bakın şu anda tam üstünde olduğum için bana bir sağ omuzuma bir sol omuzuna. Biraz yürümeye çalışalım. Oscar diyor ki gitme, geride kaldı. Metalin geride kaldı. Mıknatıs alabilir miyim? Şimdi mıknatısı koymadan evvel şöyle yapalım. Biz ayırıcı antenimizi buraya takalım. Evet. Şimdi tekrar Oscar yön veriyor. Yönüne geldiğimiz zaman bakın değerli, değersiz aynı şekilde. O da bunun sebebi bunun içerisinde gümüş ve kurşun karışımı ve bilmediğimiz belki başka bir karışımlar da vardır ama kurşun ve gümüşten eminiz. Yani orada hemfikiriz. Şimdi ben bunu ayırt etmek için mıknatısı mecbur koymak zorundayım. Mıknatısı koyduğum zaman bana değersiz bir şey verdi. Yani gümüş olsa dahi azınlıkta olduğu için bana tam, yani evet burada bir metal var. Metalin değersiz olarak bakın zaten dışa kendisi atıyor. Bazı metallerde karışık özellikler var. Yani nedir? Kaplamadır, nedir? İçerisindeki zamanla orada bulunan bir takım metal şeyleri toplanmış olabilir. Zaten şöyle ben göstereyim. Orada da görünüyordur.
Şöyle daha net.
Yani taşlaşmış, yüzeyinde bakın şurada gümüşü, kurşunu böyle bir şey hamur haline gelmiş ya, bayağı bir sertlik olmuş. Ki bunu biz makinayla zemin altında değerli diye çıkarmıştık. Oscar'ın ayrımı.
Yani değerli ve değersiz karışımlardaki verdiği tepki. Arkadaşlar her ne olursa olsun iyi bir kullanıcı, işine iyi bir gönlünü ve beynini veren bir insan, yani yapıda koşullar ne olursa olsun, metalde koşullar ne olursa olsun neticeyi ortaya koyar. Ki doğru insan, doğru kullanım, doğru çubuk, doğru hazne ister istemez bunların hepsini meydana koyuyor. Selamlar ve saygılar.